Dediğinde de.
O ne?
Hah, sokaklardan kulaklığına hip hop'ın laneti. Kendine asi diyen herkes olmuş dönen çarkın faresi. E ne yapalım, bir sistem öyle demek tek bir bahanesi. Yalaka olmadan iş yapamaz tek bir tanesi. Nerede doğru varsa sizde yanlış, bizde alıştık. Gökdelenden atlamıştık, yer altına karıştık. Kapasiteyle tanıştık ve el sıkıştık, bitti. Çünkü burada en temiz düşüncenin de kafası bitli. Aklım İstanbul'da, kalbim Kadıköy'de kitli. Çıkarcı eski dostumun da çıkarı bitti gitti, doğru. Ekmeğimi kurt çakalla bölmeliydim. Orta parmak havadayken suratını görmeliydin. Şeytan herkesin bilinçaltını birden karıştırdı. Benimki hariç benimkinden atıştırdı. Kötü bir kabustu bu, rüyalarla barıştırdı. Saye acı gerçeklerle korkularımı yatıştırdı.
Live and direct, son, you know me.
Sokakta kavga var, soluk borumda bok gibi. Soğuk ve donmuş elleri ve tek gözü ihaneti. Belinde bir bıçak izi, bela gelir bulur bizi. Kesik bu ellerim ve tarih oldu bak bu el izi. Acınma duygusuyla yolunu gözler hancı. Hep yalancı, hep yalancı, güçlü olana yancı. Baktı sistemin içinde kandırılmış haklı sanki parayı gördü şaştı kaydı, stabil oldu tavrı.
Kanka su içerken gelme.
Zaman geçer ve gençliğim biter bir anda.
Oo helal.
Zehir içene ağıt yakana yan gözünle bakma.
Ya.
Herkesin hayali var ve yine de yüzüne asma. Kahpe düzene karşı dik dur hep, sakın yıkılma.
Kanka.
Caddelerde gangstalar, raconu bilmez rapçiler. Nasıl iyisin diyen hep genelde bak hesap öder. Bürokrasi kapımda sanki gece nöbette bekler. Namusuyla kazanan insanoğlu paraya bok der.